Selamünaleyküm arkadaşlar. Elemeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere, bizlere en çok sorulan sorulardan birisi de oyalarımız nasıl daha güzel ütüleyebiliriz ve daha muntazam nasıl ütüde durur diye bu şekilde soran arkadaşlarımız oldu. Ben de bugün sizlere bu videomuzu paylaşmak istedim arkadaşlar. Bunlar için ben genelde beyaz kalıp kullanıyorum sabun. Elinizde farklı markalar olabilir. Bu tür beyaz sabun, saf sabunlardan olan sabunlardan benim elimdeki şu andaki Hacı Şakir. Sizler farklı da markada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve suyumuz var. Bir de bu şekilde pamuklu tülbent kullanıyorum. Eski de olabilir tülbentiniz. Açık renk veya beyaz olmasına dikkat edelim arkadaşlar, oyalarımızı ütülerken. Burada elimizde iki tane namaz örtüm var arkadaşlarım. Bunları ütülerken sizlere de hem göstermiş olayım inşallah. Arkadaşlar bu örtülerimiz şu anda benim yaptıklarım elimde kalmadığı için bir arkadaşımın yapıp bitirdiği ve normal yine ütülenmiş olan güzel bir iğne oyası. Arkadaşımın ellerine sağlık. Buradan sizlere tekrar bir de sabunlu bezle ütüleyerek bu oyalarımızı göstermek istiyorum arkadaşlar. Siz ilk defa ütüleyecekseniz bunu yine aynı bu şekilde ütüsünü yaparsanız daha da güzel olacaktır. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsızlığımdan dolayı sesimde bozukluk olabilir. Ben tülbentimden bir miktar ayırdım. Ütümüzü de açıyoruz arkadaşlarımız. Normal ısıdan biraz daha yüksek dereceye ayarlıyoruz. Benim ütüm çok eski olduğu için aynı şekilde memnun kaldığım için kullanıyorum. Yeni markalarda ısı ayarlarında belki daha farklılıklar olabilir. Orta ısıdan biraz daha yüksek ısıda olsun ayarımız. Bakın arkadaşlarım, örtümü ıslattım. Bunu sabunla iğne oyalarının düğümlerini sıkıca yaptığımızda ve muntazam olduğunda da bozulma yapmayacaktır. Ama bu şekilde de ütülerseniz daha da güzel olacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tülbentimizi suya soktuk ve sabunladık, hazırladık. Arkadaşlarım ben masanın üzerinde sizlere göstermek için bu şekilde ütülüyorum. Sizler ütü masasında ve nerede ütüleyecekseniz oraya temiz bezimizden saralım ve üzerine oyamızı alalım. Arkadaşlar ilk yaptığınızda bundan daha da karışık olabilir. Oyalarınız düğümleri iyi çektiğinizde yine ütülü gibi durur ama sabunlu bezden ütülediğinizde daha da güzel olacaktır. Oyalarımızda dikkat edeceğimiz oyamızın arka tarafını, arka yüzünü bu şekilde çeviriyorum. Bakın ön yüzü diğer tarafta. Düzgün bir şekilde sarıyoruz. Eğer bu oyalarımız motifli ise arkadaşlar çiçeklerimizi ve oyalarımızı düzeltiyoruz elimizle. Üzerine bez koyacağımız için kırışma olmasın diyerek düzeltiyoruz. Sabunlamış olduğumuz bezimizi alıyorum. Örtümüzün üzerine bu şekilde saralım. Hatta biraz daha getirelim. Ütümüz direkt örtüye gelmesin. Burada sabunlamış olduğumuz bezimizi sarıyoruz arkadaşlar. Isıtmış olduğumuz ütümüzü buharlı bir şekilde yine yukarı doğru arkadaşlar. Biraz kamera açım dar olduğu için bu şekilde gösteriyorum. Bakın direkt yukarı doğru iğne oyalarını biraz buhar yaptığı için kameramız da buharlandı. Bakın arkadaşlar, oyamız çok güzel ütülendiğinde, bir de sabunlu bezden ütülediğimizde de daha da düzgün duracaktır.
Bakın burada yine tekrar düzeltiyoruz oyamızı ve üzerine tülbentimizi koyuyoruz. Biraz buhar yaptığı için kamera açısı belki iyi görünmeyebilir. Bakın yukarı doğru arkadaşlar. İğne oyalarında boncuklu iğne oyaları da ütülüyorsak altına havlu koymanızı tavsiye ederim arkadaşlarım. Boncuklarına zarar vermeyecektir ve iğne oyasına daha da güzel olacaktır. Dediğimiz gibi arkadaşlar, oyamızda kırışıklık varsa düzeltelim. Daha sonra tülbenti koyarak ütüleyelim ki ütülediğimizde oyalarımızda da kırışıklık olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de siyah olan örtümüzde tekrar ütüleyerek göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın bu da yine diğer oyamız. Bunu da sabunlu bezden ütüleyerek göstereceğim inşallah. Dediğimiz gibi arkadaşlar, burada kırışıklıkları düzeltip oyamızı ayarlıyoruz. Düzgün bir şekilde.
Dağ modellerinin arasında farklı çiçek çalışmalarımız kanalımızda mevcut arkadaşlar. Oradan da bakarak sizler de yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Ütülenince sabunlu bezden daha da güzel oldu oyamız. Arasında hürrem boncuk yaparak ve farklı motifler çalışarak hem dağ modellerimiz hem arasında farklı çalışmış olduğumuz iğne oyası modellerimiz kanalımızda mevcut. Onların da linkini inşallah açıklama bölümünde paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Bozulma da yapmayacaktır. Dediğimiz gibi oyalarımızı yaparken düğümlerimizi sıkı çektiğimizde ve muntazam olduğunda da oyalarda bozulma olmayacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bir de benim kendimin yapmış olduğu yarım bir mevt örtüm var. Onu göstermek istiyorum. Bunun yapımı da yine kanalımızda var. İnşallah siyahlan da tekrar çekeceğim yapımını. Bakın bu da yine oya sıralarıyla ve boncuklarla yapılan güzel gösterişli bir model. Bunu da hemen burada kısa bir bölümde göstermek istedim arkadaşlar. Havlumuzu saralım. Boncuklu olan oyalarımızda. Altına burada kuru tarafından saralım. Yine bezimizi sarıyoruz. Sabunlu olan tülbentimizin sabunlu olan tarafından Direkt zemin üzerine sararsak boncuklarda bozulma olabilir arkadaşlar. Bu boncuklar kristal olduğu için bir şey olmayacaktır ama bazı plastik boncuklarda erime de yapabilir, renkleri de solabilir. Onun için havlu koyalım, üzerine bir tülbent saralım. Daha sonra üzerine bu şekilde diğerinde yaptığımız gibi oyamızı yapalım arkadaşlar. Hep öne doğru. Buhardan kameramız buharlanmış olabilir. Teknik aynı arkadaşlar. Oyamızı düzeltiyoruz ve tekrar ütünün buharını veriyorum. Yeni ütülerle daha da güzel olacaktır arkadaşlar. Benim ütüm 20 yıllıktan fazla olan bir ütü. Bakın arkadaşlar. Çeyizlik çok gösterişli güzel bir model. Bunun beyazıyla yine YouTube kanalımızda yapımı model olarak çalışmıştım. İnşallah zamanım olursa siyahını da devam ederken tekrar videosunu çekmek istiyorum arkadaşlarım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalımızda birçok örgü, iğne oyası, tasarım ve mutfak paylaşımlarımız var arkadaşlarım. Sizler de bizlere beğeni ve yorum bırakarak kanalımızın büyümesi için destek olursanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir. Bizleri Elemeklerim 16 Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Sağlık ve mutlu kalınız inşallah arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere.